Biz hep beraber hukuk köşemize geçeceğiz. Çok önemli konular konuşacağız. Bakalım neler olacak.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yine çok özel ve güzel bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Almanya'daki ve Türkiye'deki miras davalarından bahsedeceğiz. Bunların doğurduğu sıkıntılardan ve çözümlerinden bahsedeceğiz. Özel bir konu dedik ama bazen sıkıntılı da olabiliyor. Bazen ailelerin başına dert de açabiliyor. Bu dertleri bertaraf etmek için de bazen uzmanlardan yardım almak da gerekebiliyor. Onlardan bir tanesi şu an canlı bağlantıyla programımıza konuk oluyor. Almanya'dan avukat Şerif Yılmaz bizlerle birlikte. Merhaba Şerif Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Songül Hanım. Sağ olun, teşekkür ederim.
Şerif Bey, biraz bahsettim, miras davalarından konuşacağız bugün. Özellikle Almanya'da yaşayan Türkleri çok yakından ilgilendiren bir konu bu.
Evet.
Ee, biraz girişte de söyledim, bazen aileleri birbirine düşürebiliyor, bazen e, akraba bağlarını zedeleyebiliyor.
Hı hı.
Hatta karı koca arasında, belki de kardeşler arasında bile e, büyük sıkıntılara yol açabiliyor miras davaları. Hiç vakit kaybetmeyelim isterseniz, direkt konuya başlayalım. Zaten sonrası akacaktır diye düşünüyorum. Ee, özellikle şu an ekranları başında bizi izleyenler e, eminim çok ilgili, e, yakından ilgileniyordur bu konuyla.
Evet.
Almanya'da yaşayan bir Türk vatandaşı eğer Türkiye'den miras kaldığında ona e, nerede ve hangi mahkemeye başvurmalı?
Songül Hanım, şimdi bu soruya cevap verebilmemiz için birçok faktörün bilinmesi gerekiyor. Yani Almanya özelinde konuşuyoruz ama bu yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren bir konu. Ee, şöyle ki e, miras konusu sadece yani kişinin öldüğü yere bağlı değil. Vatandaşlık durumuna, işte Türk vatandaşı mıdır, çifte vatandaş mıdır? Eğer Türk vatandaşı değilse, yabancı vatandaş olmuşsa mavi kart hakkı var mıdır? E, tamamen yabancı mıdır? İşte taşınır taşınmaz mallar nelerdir? Hep bunlara göre çok komplike bir e, çözüm üretilmesi gerekiyor ve onlara göre bir cevap verilmesi gerekiyor. Ama sorunuzu şöyle alayım. Bir Türk vatandaşı Almanya'da öldüğü zaman, vefat ettiği zaman geriye kalan mirasçıları Türk vatandaşı olduğu için bunun bıraktığı tereke dediğimiz, yani Almanca Nachlass dediğimiz geriye bıraktığı mallara bakmak gerekiyor. Yani taşınır taşınmaz mallarına bakmak gerekiyor. Bunlar nerede bulunuyor, hangi ülkede bulunuyor? Buna göre o mirasa uygulanacak veya mirasın intikaline, taksimine uygulanacak, hatta mirasçılık belgesinin alınmasına uygulanacak hukuku belirliyor çünkü bu. E, çünkü Almanya ile bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Bizim konsolosluk anlaşmamız var. Aynı zamanda milletler arası özel hukuk ve usulü hakkındaki kanunumuz var. Hangi hukukun uygulanacağına dair. Eğer taşınır malı varsa ölen Türk vatandaşının, burada vatandaşlığı önemli. Eğer Almanya'da varsa tabii ki Alman hukukuna göre, Türkiye'dekiler de Türkiye'ye göre bölünecektir. Yani bu hukuk uygulanacaktır. Ancak taşınmaz mallar söz konusu olduğunda kesin ve kesin hangi ülkedeyse taşınmaz mal, geriye tereke olarak bırakılan mal, o ülkenin hukukuna göre değerlendirilip o ülkenin hukukuna göre taksim edilmesi, mirasçılara intikalinin yapılması, taksim edilmesi, biraz sonra soracaksınız biliyorum, mirasın reddi e, de ona göre belirlenecek yani. Yani bu soruya bu şekilde cevap vermiş olayım.
Biraz bahsettiniz siz aslında taşınır ve taşınmaz mirastan. Onu birazdan soracağım çünkü e, aslında hukuk uzmanı olmayan insanlar bazen bu kelimeler veya bu kavramlar arkasında hangi anlam yatıyor bilemeyebiliyorlar. Ama ondan önce merak ettiğim başka bir şey var. Ee, şöyle diyelim, Almanya'da yaşayan Türkleri eğer ele alırsak miras davaları olduğunda Türkiye'de tabii ki işlerini bırakıp miras davaları için Türkiye'ye gidiyorlar. Tabii pandemi döneminde bu özellikle çok zor. Ee, pandemi dışında da zaten bir sürü sorumlulukları oluyor insanların, çoluk çocuk olabiliyor, iş yerinden izin alamayabiliyorlar vesaire.
Evet. Doğru.
Ee, şöyle bir şey acaba mümkün mü? Almanya'da yaşayan bir Türk vatandaşı miras davası için Türkiye'ye gitmese de bir akrabasına vekalet verse bu mümkün mü?
Elbette ki mümkün. Tapu işlemlerini takip etmek için e, Türk Konsolosluğundan vereceği bir vekaletnameyle tüm tapu, ama özel vekaletname olması gerekiyor. Mesela işte diyelim ki vefat etti. E, veraset intikal kanunumuza göre eğer kişi Türkiye'de ölmüşse üç ay içerisinde, eğer yurt dışında ölmüşse altı ay içerisinde veraset intikal vergisi beyannamesi verilmesi gerekiyor. Örneğin vekaletnamede bu özel yetkinin, vergi dairelerimiz arıyor bunu, mutlaka belirtilmesi gerek. Tapuda işlem yapılacaksa mirasla ilgili olarak mutlaka bunların özel olarak belirtildiği vekaletnamelerin konsolosluk aracılığıyla verilmesi gerekir. Şöyle bir soru gelebilir burada aklınıza. Bu çok sık yaşadığımız bir şey. Bazen konsolosluklara gidemiyor vatandaşlarımız ya da çok acil olarak alması gerekiyor vekaletnameyi. Şimdi dediğiniz gibi pandemi döneminde konsolosluklardan randevu almak da çok zor. Çok uzun süreli veriliyor yavaş çalıştığı için haklı olarak.
E, diyelim ki Almanya'da Alman noterinden de alınabilir mi böyle bir vekaletname? Bununla da işlem yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Her türlü işlem yapılabilir. Fakat mirasa ilişkin eğer bir taşınmaz mal, yani gayrimenkul, e, bunu açalım. İşte bir tarladır, arsadır, konuttur, böyle bir şey var ise bununla ilgili vekaletname verilecekse tapu işlemleriyle ilgili hem miras için hem normal tapu işlemleri için de aynı şey, vekaletname verilecekse mutlaka o ülkenin noterinin dilinde yazılması gerekiyor. Bununla ilgili Çevre Bakanlığımız Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün iki bin on beş ve iki bin on yedide çıkarttığı iki tane genelge var. Ona göre hareket edilmesi gerekiyor. Yani yaşanılan noterin kendi dilinde, örnek Almanya'daysa Almanca yazılması gerekiyor. Burada bir zorluk şu, bu vekaletnamelere, bu yabancı noter vekaletnamelerine resim yapıştırılması gerekiyor. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bunu istiyor. Daha da kötüsü soğuk mühür vurulması gerekiyor ama yurt dışında noterlerde soğuk mühür uygulaması yok. Böyle bir zorluk yaşıyorlar ama pratik olarak söylemek gerekirse yabancı noterden de vekaletname verip işlerini hiç Türkiye'ye gitmeden herhangi birine vererek halledebilir. Yalnız şurada hemen bu ayrıntıyı da söyleyeyim. Eğer dava açılacaksa, yani mirasçılar demin başta siz söylediniz, mirasçılar arasında genelde anlaşma olamıyor. Olamayınca tabii ki mahkemelere gitmek gerekiyor. Mahkemelerde işte bir akrabasıdır veya başka biri dava açamaz, takip edemez. Bunun için mutlaka avukat olan birine vekaletname vermeleri gerekiyor.
İsterseniz o zaman direkt açıklık getirelim. Taşınır veya taşınmaz mirastan yine bahsettiniz. E, bu kavramlar tam olarak ne anlama geliyor, ne, ne anlamamız gerekir? Bunu açıklar mısınız bize?
Ya taşınmaz mal dediğimiz eski tabirle gayrimenkul, demin de bahsettiğim gibi tapulu mallardır. Yani burada arsadır, tarladır, tarım arazisidir, e, konuttur, apartman dairesidir. Hepsi bunlar taşınmaz mal olarak değerlendirilir. Almanya'da veya Türkiye'de bulunsun. Bunlar taşınmaz mallardır. Taşınır mallarsa kişinin bankadaki parası, işte bir şirketteki hissesi, arabası varsa Türkiye'de arabası, bunlar hep taşınır mal sayılıyor. Bunların bölüşümleri tabii ki birbirinden farklı oluyor.
Bir de şöyle bir şey var. Aslında biraz bahsettik. E, kardeşler arası sıkıntılar çıkabiliyor miras konularında. E, acaba bunun bir çözümü var mıdır? Anne baba önceden bir vasiyet hazırlamış olsaydı bu duruma gelmezdi belki çocuklar diyebilir miyiz? E, vasiyet bırakmalı mıyız aslında? Sorun bu. Bırakmazsak hatta neler olur onu da sizden dinleyelim.
Yani ben şöyle söyleyeyim, otuz beş yıllık bir hukukçuyum ben. Ee, tecrübeme göre şunu söyleyeyim. Ee, Almanya'da gerçekten de testament dedikleri vasiyetname uygulaması çok yaygın olarak bulunuyor. Maalesef bizim ülkemizde vasiyetnameyi e, pek e, kimse tercih etmiyor. Hayattayken malını birilerine bırakmayı veya çocuklar arasında paylaştırmayı vasiyetname yoluyla pek düşünmüyorlar. Bunu sanki işte ben öleceğim de ne bileyim hayattayken kendilerine yediremiyorlar herhalde. O açıdan pek Türkiye'de uygulanmayan bir, toplumumuzda uygulanmayan bir e, müessese, vasiyetname müessesesi. Elbette ki yalnız şunu da söyleyeyim, vasiyetname geriye bırakılan mirasçılar arasındaki ihtilafları belki yüzde yetmiş önleyebilir. Bunu da söyleyeyim çünkü her vasiyetname bir şekil şartlarına uygun mu değil mi, bu şekilde mi yapılıyor? Üç çeşit e, vasiyetname türümüz var, buna göre mi yapılmış, nasıl yapılmış? Böyle bir sorun çıkabilir veya kişi vasiyetnameyle malı bölüştürürken bizim Almanca'da Pflichtanteil dediğimiz, Türkiye'de saklı pay, mahfuz hisselere müdahale edip etmediği de çok önemli. Buradan da yani illa vasiyetname var diye hukuki problem çıkmıyor diye bir şey yok. Tenkis davaları söz konusu oluyor. Vasiyetnamenin iptali davaları söz konusu oluyor. Ama tabii ki çok güzel bir uygulamadır vasiyetname bırakmak.
Ee, evet, siz de bahsettiğiniz vasiyetten çok fazla hoşlanmıyoruz galiba. Ölüm e, konusu belki hoşumuza gitmiyor. E, peki evet, maalesef ki birçok şeyi de önleyebiliriz aslında bu böyle vasiyetlerle, vasiyetnamelerle.
<laughs> Evet, maalesef.
E, şöyle bir soru aklıma geldi şu an. Acaba bu vasiyetnameleri kendimiz evde el yazısıyla bir kağıda yazsak yeterli oluyor mu, yoksa noter imzası da gerekli mi bu durumlarda?
Şimdi vasiyetname Türk Medeni Kanunu'nda üç şekilde belirlenmiş Songül Hanım. Birincisi resmi vasiyetname dediğimiz, bunlar sulh hukuk mahkemeleri nezdinde yapabilirsiniz veya noterde yapabilirsiniz. Noterde tabii bunların bir sürü şartları var. Okur yazar olup olmaması vesaire. Bunlar tabii ki noter bunları değerlendirecektir veya sulh hukuk mahkemesi. Biz bunlara resmi vekaletname diyoruz. Bir de el yazısıyla yapılan vekaletnameler. Şimdi el yazısıyla yapılan vekaletnameler resmi vekaletname yapılmasının mümkün olmadığı zamanlar yapılır. Eliyle yazar kişi ama daktiloyla, bilgisayarla vesaire yazılanlar geçerli değil bizim hukukumuza göre. Mutlaka kişinin eliyle yazması gerekir.
En az iki şahidin olması gerek. İşte bu şahitlerin de şahitlik yapabilecek yeterliliğinin olması gerek. Yani itiraz edilmeyecek kişiler olması gerekiyor. Bu şekilde yapılan bir vasiyetname evet geçerlidir. Bunun da bir ay içerisinde sulh hukuk hakimliğine ölümden itibaren verilmesi halinde geçerli olur. Bir de sözlü vekaletnamemiz vardır ki o da çok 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 istisna bir haldir. Yani işte savaş halinde, ağır hastalıklar halinde eğer resmi makamlara ulaşılamıyorsa veya elle yazılamıyorsa o zaman söz konusu oluyor ama o çok çok istisna bir vasiyetname türümüz. Burada şu soru sorulabilir aslında belki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için. Ya yurt dışında yapılan, yurt dışındaki bir noterde yapılan veya mahkemede yapılan vasiyetname Türkiye'de geçerli olur mu? Asıl soru belki burada da çok e, itilaflar çıkıyor veya kafada çok soru kalıyor.
Olur mu peki? Sizden dinleyelim cevabını o zaman Şerif Bey.
Elbette ki, elbette ki vasiyetname, bakın vasiyetname ölecek, ölen kişinin son arzusudur. Yani kanunlarımız itiraz olmadığı müddetçe vasiyetnamenin geçerliliği, çünkü son arzunun yerine getirilmesini ister. Bu yurt dışında yapılmış, yurt içinde yapılmış hiç önemi yok. Bu tabii ki bir Alman noterinde, bir Fransa noterinde, bir İsviçre noterinde yapılan vasiyetname de Türk hukuku açısından geçerli olur. Bir de tabii ki şunu söyleyeyim, hani şekil şartlarına uyuyor mudur, uymuyor mudur? Demin bahsettiğim medeni kanundaki şekil şartlarına. Bunun hiçbir önemi yok. Çünkü bu konuda altmışlı yıllarda Lahey Sözleşmesi var. Uluslararası bir sözleşmedir. Bu sözleşmeye göre hiç şekil şartlarına uyulmadan yapılan vekaletnameler de akit ülkelerde, Almanya örneğini veriyoruz, İşte Türkiye örneğini veriyoruz. İkisi de e, taraftır sözleşmeye. Bu ülkelerde şekil şartına bakılmadan kabul ediliyor. Yani sözleşme bu şekilde, uluslararası bir sözleşme. Bir de burada şu akla gelebilir. Peki yurt dışında vasiyetname açıldıysa, örneğin Köln noterinde yapılmış, Köln mahkemesinde vasiyetname açıldı. Vasiyetnamenin açılması çok önemlidir ölümden sonra. Mirasçılar bulundu ve Alman mahkemesi, Amtsgericht dediğimiz, tereke mahkemesi, Nachlassgericht dediğimiz mahkeme bunu yaptı, okudu, açıkladı mirasçılara. Peki bu Türkiye'de geçerli olur mu? Elbette bunun da tenfizi yapılması mümkün. Milletler arası özel hukuku ve usulü hakkındaki kanun gereğince bu kararlar da Türkiye'de tanınabilir ve bu şekilde, yani yurt dışında açıldığı şekilde, mahkemenin açtığı şekilde Türkiye'de infaz edilebilir.
Bir sorumuz daha vardı. Ee, çok merak ediyorum, acaba vasiyetnamenin olmadığı durumlarda kimler doğal olarak mirasçı sayılıyor?
Vasiyetname yok ise zaten yasal mirasçılık söz konusudur. İki tür, yani vasiyetnameyle atanmış bir mirasçı yok ise e, doğal olarak yasal mirasçılara külli halefiyet esası gereğince İsviçre Medeni Kanunu'ndan almışız ve zümre esasına göre Songül Hanım mirasçılara otomatik olarak intikal eder miras. Nasıl yani? Bir örnek vereyim. Birinci zümrede eğer kişinin çocukları varsa, alt soyu varsa, işte çocuğu, torunu, torunun torunu var ise bunlar birinci zümre mirasçılardır. Otomatik olarak miras bunlara geçer ölümle birlikte. Herhangi bir şey yapmalarına gerek yok. Miras hakları bunların yasal mirasçıdır bunlar. Kanundan doğar. Eş her halükarda evli eş varsa, ölüm anında resmi evli eş varsa o her halükarda yine mirasçıdır. Paylar bunlara göre verilir. Eğer alt soy yok ise, yani çocuğu yoksa, çocuğu olmadan biri ölmüşse tabii ki ikinci zümre dediğimiz anne babaya miras düşer. Bunlara da otomatik olarak geçer. Anne baba duruyorsa onlara intikal eder. bir bölü iki, bir bölü iki veya eş varsa ona göre e, paylar belirlenir. Anne baba ölmüşse tabii ki kardeşlere, kardeşler ölmüşse onun çocukları. Bunlar ikinci zümredir. Bir de üçüncü zümremiz var. Anne baba da yok, kardeş de yok, hiçbiri yok. Tek başına kişi ölmüş. Büyük anne, büyük baba üçüncü zümre olarak onlara intikal eder. Yani burada herhangi bir sorun çıkmaz. Herkesin hakkı, vasiyetnameyle atanmış bir mirasçı yoksa veya vasiyetname alacaklısı yok ise otomatik olarak bu yasal mirasçılara miras intikal eder dediğim gibi e, duruma göre.
Ee, Şerif Bey, çok teşekkür ediyorum. Konuşmamızın yavaş yavaş sonuna da geldik aslında. E, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkürler.
Hı hı.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
Ben hemen şurada bir konuyu geçtik gibi geliyor. Yani onu da belirteyim. Programı kapatalım. Zamanımız doldu. E, mirasın reddi e, söz konusu. Açılışta siz söylemiştiniz. E, yani sadece miras, bir miras bırakın aktiflerinden oluşan işte mal varlığı, para bırakma <laughs> meselesi değil. Aynı zamanda borçlarına da siz mirasçı oluyorsunuz. Pasiflerine de mirasçı oluyorsunuz. Dolayısıyla özellikle yurt dışında yaşayan insanlarımız bu konuda büyük sıkıntı çekiyorlar. Nasıl diyeceksiniz? E, diyelim ki A şahsı gitmiş Alman bankasından iki yüz bin euroluk bir kredi çekmiş. Kredisini kullandığında, yani taksitlerini öderken ölmüş. E, ortada da bir mal varlığı yoksa mirasa e, diyelim ki Türkiye'deki mal varlığı, Almanya'daki mal varlığı da yüz bin euro. Arada yüz bin euro farklılık var. E, bu durumda mirası reddetmek daha mantıklıdır. İşte burada Alman hukukuna göre veya demin söylediğim gibi taşınmaz malın bulunup bulunmadığı yer ve kişinin vatandaşlık durumuna göre Mirasın reddi söz konusudur. Almanya'da mirasın reddi ölümden itibaren üç haftadır. Bizde Türkiye'de üç aydır. Bunun yapılması halinde bu borçlardan kurtulunabilir. Şay, ama burada şunu da yapmak gerek. Yani kişi mirası reddetmekle e, kendisi kurtulur ama çocuğu varsa çocuğu devam eder. Onun için hepsinin birlikte mirası hangi hukuk uygulanacaksa ona göre reddedilmesi gerek. Peki bu üç aylık süre geçirilirse Türk hukukunda bu borçtan nasıl kurtulacağız? Bu soru da önemli. Çok sıkıntı yaşıyorlar çünkü bilmiyor yurt dışında oturan insanlarımız hukuku. Bu durumda da Türk Medeni Kanunumuzda hükmen mirasın reddi söz konusu. Yani tereke, geriye bırakılan mal varlığı, toplam mal varlığı, demin örnekte verdim iki yüz bin euro borç, yüz bin euro mal varlığı var. Bu durumda tereke borca batmıştır. Artık tereke o anda, açıldığı anda borca batık olduğu için hiç zaman aşımına tabi olmadan mahkemeye, Asliye Hukuk Mahkemesi'ne Türkiye'de başvurarak mirasın hükmen reddi istenebilir ve bu yurt dışında, Almanya içinde geçerli oluyor sonra. Yurt dışındaki borçtan kurtulunabilir. Mirasçılar bunu yapabilirler.
Harika, çok teşekkürler Şerif Bey. Bize verdiğiniz bilgilerden dolayı. Almanya'dan avukat Şerif Yılmaz bizlerle birlikteydi.
Estağfurullah.
Miras davalarından bahsettik biraz. E, sanırım tabii ki tüm cevapları, e, tüm soruları cevaplayamadık çünkü çok geniş bir konu. Ama belki ilerleyen programlarda yine sizi konuk alırız. Biraz daha miras hakkında konuşuruz.
Memnuniyetle.
Teşekkürler, çok sağ olun.